Türkiye'de özellikle Kürtler arasında bir Ocak doğumlu olanların sayısı dikkat çekici şekilde yüksek. Bunun altında yatan nedenler ise kayıt sistemindeki düzensizlikler, dil engelleri ve dönemin toplumsal koşullarıyla şekilleniyor. Kürtler için bir Ocak yalnızca bir tarih değil, aynı zamanda toplumsal hafızada önemli bir yer tutmaktadır. Neden bir Ocak tercih edildi? Kürtlerin büyük bir kısmı için doğum tarihi kaydı, nüfus müdürlüklerinde iletişim sorunları nedeniyle bir Ocak olarak belirlenmişti. Okuma yazma oranının düşük olduğu ve Kürtçenin yasaklandığı dönemlerde Türkçe bilmeyen Kürt vatandaşlar doğum tarihlerini doğru bir şekilde ifade edemedi. Bunun sonucu olarak yetkililer genellikle yılın ilk gününü standart bir tarih olarak kullandı. Dil engeli ve okuryazarlık oranı. Geçmişte Kürtler arasında okuryazarlık oranının düşük olması ve dil engeli doğru bilgi aktarımını zorlaştırdı. Kürtçenin kamusal alanda yasaklanmış olması vatandaşların resmi işlemlerde iletişim kurmasını daha da güçleştirdi. Bu durum milyonlarca kişinin resmi kayıtlarda doğum tarihinin bir Ocak olarak yer almasına neden oldu. Kültürel ve toplumsal etkileri. bir Ocak, Kürtler arasında sadece bir doğum tarihi günü değil, aynı zamanda kültürel bir sembol haline geldi. Kayıt sistemindeki bir uygulama yıllar içinde birçok Kürt ailesi tarafından benimsenerek gelenekselleşti. Bugün bir Ocak doğum gününü kutlayan Kürtler bu tarihi aynı zamanda yeni bir yılın başlangıcı da özdeşleştiriliyor. Teknolojik gelişmeler ve dijital nüfus kayıt sistemlerinin devreye girmesiyle birlikte bu tür sorunların büyük ölçüde azaldığını gözlemliyoruz. Ancak geçmişte yaşanan bu durum Kürt toplumu için önemli bir kültürel ve tarihi anekdot olarak yaşanmaya devam ediyor. Bir ocağın Kürt toplumu için taşıdığı anlam sadece bir nüfus kaydı yanlışlığı değil, aynı zamanda dönemin sosyal ve kültürel yapısının bir yansımasıdır. Bu tarih Kürtlerin toplumsal hafızasında özel bir yer tutmaya devam etmektedir. Video içeriğimizi beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza katılmayı unutmayın.